Kimse beni senin kadar sevemezmiş gerçekten. Anladım bunu. Mustafa benden çoktan vazgeçmiş. 6 yıldır sen bana değil, ben sana eziyet etmişim. Sana, bize. Sen beni bu kadar severken nasıl sırtımı dönmüşüm ben sana? Affet beni. Bütün bu zaman için, seni anlamadığım için, sana haksızlık ettiğim için affet.
Ne yapmaya çalışıyorsun kızım sen? Ayarlarımla mı oynamaya çalışıyorsun benim? Ha?
Seni seviyorum diyorum. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum. 6 yıldır bir kez bile yüzüme gülmedin sen benim. Ağzını açıp tek bir laf etmedin. Ben senin ağzından adımı duymak için yıllarca yandım, tutuştum lan. Yandım. Sen bir kez bile yüzüme bakıp da Galip demedin. Şimdi ne oluyor? Ha? Nereden esiyor bu sevgi rüzgarları?
Salaksın sen.
6 yıl bekledim diyorum lan ben seni. Şimdi bir anda nasıl ben sana inanayım ha?
Götür beni. Kimsenin olmayacağı bir yere götür.